Evet sevgili çocuklar, önceki videolarımızda Londra Konferansı'na kadar ilerlemiştik YouTube'daki videolarımızda. Şimdi Londra Konferansı ve sonrasında ya İstiklal ya Ölüm ünitemizi bitirelim birlikte. Birinci İnönü Savaşı'nın dış politika sonuçlarına bakacağız. İlk olarak Londra Konferansı 23 Şubat 12 Mart 1921 yılında gerçekleşen konferans. Neden böyle bir konferans düzenlediler, amaçlar? Bazı değişikliklerle Sevr'i Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne kabul ettirmek isteyenler var ve Yunan ordusunun zaman kazanmasını sağlamak isteyenler var. Yani İtilaf devletleri Yunan ordusuna zaman kazandırmak, küçük değişikliklerle Sevr'i Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne kabul ettirmek için Londra'da bir konferans düzenleyeceklerdir. Toplanmasında etkili olan devletler Fransa ve İtalya'dır. Katılan devletlere bakacak olursak İngiltere, İtalya, Fransa, Yunanistan, İstanbul Hükümeti ve Türkiye Büyük Millet Meclisi katılacaktır. İtilaf Devletleri 1. Dünya Savaşı'ndan sonra düzenlenen Londra Konferansı'na hem İstanbul Hükümeti'ni hem de TBMM'yi birlikte davet edeceklerdir. Amaçları nedir? Bunu hep soruyoruz zaten biz de. Bu iki hükümetin birlikte davet edilmesi, yani İstanbul Hükümeti ile TBMM'nin birlikte davet edilmesinin amacı Türkleri birbirine düşürmek, ikilik çıkartmak ve Sevr'i Türk tarafına kabul ettirmektir. Fakat İstanbul Hükümeti'nin temsilcisi Tevfik Paşa'nın sözü Türk milletinin gerçek temsilcisi TBMM hükümetidir diyerek Bekir Sami Bey'e vermesi bu ikilik oyununu ne yapmıştı? Bozmuştu hatırlayacak olursak. Evet, peki Mustafa Kemal'in yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bu Londra Konferansı'na katılmasındaki amaçlar nelerdir? İlk olarak Misak-ı Milli dünyaya duyurmak, Türk halkının barış yanlısı olduğunu, savaş taraftarı olmadığını göstermek ve uluslararası alanda varlığını tanıtmaktır meclisin amaçları. Peki Londra Konferansı'ndan bir sonuç çıktı mı? Hayır. Çünkü Türk hükümeti, yani Türkiye Büyük Millet Meclisi Sevr Antlaşması'nın tamamına karşı çıktığı için herhangi bir sonuç çıkmamıştır. Peki sonuçlarına bize değinelim. İtilaf devletleri TBMM'yi resmen tanımışlardır. TBMM ilk defa uluslararası bir kurulda varlığını göstermiştir. Peki bu konferans kime yaradı diye sorarsak Yunan kuvvetleri zaman kazanıp tekrar saldıracaklardır. Dünya Meclisi'nin barış yanlısı olduğu gösterilmiştir ve Misak-ı Milli dünyaya duyurulmuştur arkadaşlar. Şimdi geldik diğer bir dış politika sonucuna. Moskova Antlaşması. Hani diyorduk ya biz düşmanımın düşmanı dostumdur. Bir o mantığı burada göreceğiz zaten. Peki neden böyle bir anlaşma imzalıyoruz? Öncelikle Güneyde Fransızlara karşı başarılı olunması, Birinci İnönü Savaşı'nın kazanılması, Mustafa Kemal'in diplomatik çalışmaları, Sovyet Rusya'nın Boğazlar ve Güney sınırını güvenlik altına almak istemesi, TBMM'nin mücadelesinde güçlü bir devletin desteğine ihtiyaç duyması, Sovyet Rusya'nın itilaf devletleri olan düşmanlığı, yani ortak düşmanlardan kaynaklı ne olacak? Türkiye Büyük Millet Meclisi ile Sovyet Rusya Moskova Antlaşması'nı imzalayacak. Peki anlaşmanın maddeleri, bir tarafın kabul etmediği anlaşmayı diğer taraf da kabul etmeyecek. Doğal olarak şu soruyu soralım. Türkiye Büyük Millet Meclisi hangi anlaşmayı kabul etmemişti? Sevr Anlaşması'nı. O zaman bu ne demektir? Bu maddeye bakınca şunu söyleyebiliriz ki Sovyet Rusya Sevr Anlaşması'nı kabul etmemiştir. İkinci maddesi Çarlık Rusya ile Osmanlı arasındaki imzalanan anlaşmaların tamamı geçersiz sayılacak. Burada neyi göreceksiniz? Her iki bölgede var olan unsurların yıkıldığı yeni devletlerin kurulduğunu göreceksiniz. Çarlık Rusya yıkılmıştır, Sovyet Rusya kurulmuştur, Osmanlı yıkılmıştır, Türkiye Devleti kurulmuştur. Yani bu maddeden çıkaracağımız her iki bölgede yeni devletler kurulmuştur. Aynı zamanda kapitülasyon dediğimiz ekonomik ayrıcalıklardan vazgeçen ilk devlet yine Sovyet Rusya olacaktır. Bu maddeden çıkaracağımız bir sonuç. Sovyetler, Sovyet Rusya Misak-ı Milli'yi tanıyacaktır. Kapitülasyonlar kaldırılacaktır. Ve burada Misak-ı Milli'nin ilk tavizini göreceğiz. Batum Gürcistan'a verilmek şartıyla doğu sınırımız kabul edilecektir. Batum Misak-ı Milli'den ilk tavizdir arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Şimdi geldik 2. İnönü Savaşı'na bakalım birlikte. Yunan ordusunun amaçları nelerdi hatırlayacak olursak. Londra Konferansı'nda bir sonuç çıkmadığı için Yunanlar tekrar saldırıya geçecek. Amaçları Ankara'yı işgal ederek meclisi dağıtıp ulusal direnişe son vermek olacak. 23 Mart 1920'de geniş bir cephede saldırıya geçen Yunan ordusu İnönü mevzilerinde ikinci kez durdurulmuştur. Güneyde Türk ordusunun taarruzuna başlayan Aslıhanlar ve Dumlupınar Muharebesi'nde başarısızlıkla sonuçlanmıştır. Yani bakacak olursak İkinci İnönü Savaşı'nı Türkler durdurmuş. Ancak bir taarruz hareketimiz var Aslıhanlar ve Dumlupınar bölgelerinde. Bu taarruz hareketimiz de başarısız olacaktır. Savaşın sonuçlarına bakalım. Batı cephesindeki ikinci büyük zaferini kazanmıştır. Bu durum mecliste duyulan güvenin artmasını sağlamıştır. Yunan ordusunun yenilmesi İtilaf devletleri arasındaki görüş ayrılıklarını arttırmıştır. İtalyanlar ve Fransızlar işgal ettikleri yerlerden çekilme kararı almıştır. Evet, Güney cephesinin etkisini görüyorsunuz. İtalyanlar ve Fransızlar işgal ettikleri yerlerden geri çekilme kararı alacaklar. Batı cephesinin güneyindeki birlikler İsmet Paşa'nın komutasına verilmiştir savaşın sonucunda. Peki bu savaşın Mustafa Kemal açısından değerlendirilmesi nasıldır? Mustafa Kemal İsmet Paşa'ya çektiği telgrafta esasen şu cümle bizim için önemli. Ne diyor? Siz orada yalnız düşmanı değil, milletin makuz yani olumsuz talihini de yendiniz diyerek İkinci İnönü Savaşı'nın Türkler açısından önemini anlatıyor arkadaşlar. Geldik Eskişehir Kütahya Savaşları'na bakalım birlikte. İkinci İnönü Muharebesi'nden sonra Türk ordusu galip gelmesine rağmen dağılmış durumdaki Yunan ordusunu etkili bir şekilde takip edememiş. Yani yaptığımız taarruz başarısız olmuştur. Bu durum Türk ordusunun aslında henüz büyük bir güce ulaşmadığını göstermiştir. Yunan ordusu da daha güçlü bir ordu hazırlayarak Ankara'ya girip Ankara'yı işgal edebileceklerine inanmışlardır. Bu amaçla büyük bir hazırlık başlatmışlar. Hatta Yunan kralı Anadolu'ya gelerek zaferin kesin olduğunu göstermek için gazetecilere Ankara'da basın toplantısı için randevu vermişler. Yani Kütahya Eskişehir Savaşları'nı kazanacağından çok emindir Yunanlılar. Peki gelişmelere bakalım. Yunan ordusu Ankara'ya ulaşabileceğinin en büyük gücünü toplayarak taarruza geçmiştir. Türk ordusu yeterli kadar güç toplayamadığı için Yunan ordusuna karşı etkili bir savunma gerçekleştirememiştir. Evet, dağılmıştır, ağır kayıplar vermiştir, geri çekilmektedir. Bu noktada bu savaşın gidişatı Mustafa Kemal'in müdahalesiyle devam edecektir. Mustafa Kemal emriyle Sakarya Nehri'nin doğusuna çekilmesi noktasında İsmet Paşa'ya Türk ordusunun Sakarya'nın doğusuna çekilmesi noktasında emir vermiştir. Peki Mustafa Kemal neden düzenli ordunun Sakarya'nın doğusuna çekilmesini istemiştir? Buradaki ilk amaç daha uygun bir savunma hattı oluşturmak, tamamen imha edilmeyi önlemek, yani yok olmayın önüne geçmek ve Yunan ordusunu İzmir'den uzak tutmaktır arkadaşlar. Bu Sakarya'nın doğusuna çekilmesindeki amaç. Peki sonuçlarına bakalım Kütahya Eskişehir Savaşları'nın. Evet, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin düzenli birliklerinin ilk ve tek yenilgisi olarak geçmiştir. Afyon, Eskişehir, Kütahya Yunan işgaline uğramıştır. Ordunun geri çekilmesi Kurtuluş Savaşı'nın kaybedildiği düşüncesinin ortaya çıkması neden olmuştur. Mecliste Mustafa Kemal'e karşı muhalefet çok artmıştır. Hatta muhalefetin iki noktası var. Meclisin Kayseri'ye taşınması gündeme gelmiştir. Kuvayi Milliye tekrar dönülmesi gündeme gelmiştir. İtalyanlar dış politikaya bakacak olursak İtalyanlar ve Fransızlar işgal ettikleri yerlerden geri çekilmeyi durdurmuşlardır. Böyle bir ortamda sorumluluğu tek başına almak isteyen Mustafa Kemal meclisten başkomutanlık yetkisini almıştır ve Tekalif Milli Emirleri yayınlanmıştır. Peki bakalım başkomutanlık yetkisinin verilmesine beklediğimiz bir konudur. Türk ordusunun Sakarya'nın doğusuna çekilmesinden sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde başlayan gizli oturumlarda Mustafa Kemal'in meclisin tüm yetkilerini verilmesine anlamına gelen başkomutanlık konusu tartışılmıştır. Çoğunluğun kabulüyle 5 Ağustos 1921'de Mustafa Kemal meclisin yasama, yürütme ve yargı yetkilerine sahip 3 aylığına, yalnız dikkat edin, 3 aylığına tek başına sahip olmuştur. Peki neden böyle bir yetki almıştır? Çabuk karar alıp uygulamaktır arkadaşlar. Yani Mustafa Kemal Amasya Genelgesi'nden sonra istifa etti, askerlik mesleğine geri dönmüştür. Sorumluluğu tek başına üstlenen bir karakter sergilemiştir. Amacı nedir? Hızlı karar alıp uygulamaktır. 3 aylığına istemiştir. Çünkü millet iradesine saygı duyan bir liderdir Mustafa Kemal. Peki bu başkomutanlık yasasının ilk çalışması nedir? Tekalifi Milli Emirleri. Evet, bu sene size bu konudan sorular gelecek arkadaşlar. Tekalifi Milli Emirlerinden size soru gelecek. Nedir Tekalifi Milli Emirleri? Düzenli ordunun ihtiyaçlarını halktan karşılamak için çıkartılan milli yükümlülüklerdir arkadaşlar. Burada emirlerde neler var onu görüyorsunuz. Türk ordusunun ihtiyacı duyduğu taşıt araç gereksinimlerinin arttırılması, yiyecek ve giyeceğin teminin sağlanması amacıyla yayınlanan milli yükümlülüklerdir. Evet, ordunun güçlendirilmesinin yanı sıra halkın maddi ve manevi bütün varlığıyla Kurtuluş Savaşı'na destek vermesi ve katılması Çağrısıdır. Dikkat arkadaşlar, burası önemli. Tekrar söyleyelim. Halkın maddi ve manevi bütün varlığıyla Kurtuluş Savaşı'na destek vermesi ve katılması amaçlanmıştır Tekalifi Milliye emirlerinde. Şimdi emirlere bakalım birlikte. Ne gibi emirler var? Her ilçede birer tane Tekalifi Milliye Komisyonları kurulacak. Halk elindeki silah ve cephane 3 gün içerisinde orduya teslim edecek. Yiyecek ve giyecek maddenin %40'ına el konulacak. Bunların karşılığı daha sonra geri dönecek. Yine her türlü makine aracın %40'ına el konulacak. Sahipsiz bütün mallara el konulacak. Demirci, dökümcü, nalbant, terzi, marangoz gibi iş sahipleri ordunun emrine girecek. Halkın elindeki araçlar bir defaya mahsus olmak üzere 100 kilometrelik mesafeyle ücretsiz askeri ulaşım sağlayacak. Çorap gönderilecek, iş çamaşırı verilecek gibi gibi gibi. Yani topyekun mücadele dediğimiz sürecin başladığını gösteriyor bize Tekalifi Milliye emirleri. Evet, Sakarya'ya geçmeden önce hocam bir şey atladınız gibi diye bir soru geliyor bana. Kütahya Eskişehir Savaşı evet bir yenilgi, düzenli ordunun geri çekilmesi, kayıplar vermesi. Bu süreç, peki bu süreçte asıl düşman nedir diye sorarsanız hepiniz tabii ki bağırıyorsunuz. Hocam asıl düşman cehalet. İşte bu Kütahya Eskişehir Savaşları sırasında Ankara'da ne toplanmıştı arkadaşlar? Maarif Kongresi toplanmıştı. Bu da Mustafa Kemal'in eğitime verdiği önemdi. Bunu bilerek yazmadım ki sizlerden tepki duymak için ve kulaklarım çınlıyor şu anda. Geldik Sakarya Meydan Savaşı'na. Evet, Kurtuluş Savaşı'nın önemli savaşı. Yunan ordusunun Türk ordusunun toparlanmasına fırsat vermek istememesi, Yunanların Ankara'ya ulaşıp Sevr'i Türklere kabul ettirmek istemesi ve milli mücadeleyi sonlandırmak için saldırıya geçmesidir. Evet, Yunanlar saldırıya geçer arkadaşlar. Düzenli ordu yine ağır kayıplar verir. Hatta Polatlı'ya kadar da çekilmiştir. Ankara halkı top ateşlerini duymaktadır. Her şey kötüye gider ama Mustafa Kemal'in yine müdahale ettiği bir savaştır. O tarihe düşen sözü hattı müdafaa yoktur. Sathı müdafaa vardır. O sathı bütün vatandır. Vatanın her karış toprağı vatandaşının kanıyla ıslanmadıkça terk olunamaz der Mustafa Kemal. Artık Sakarya bu söze bakınca nasıl bir konuma evrilmiştir? Artık Sakarya bir cephe, bir bölge savaşı değildir. Sakarya topyekün savaştır. Sakarya Meydan Savaşı bu söze bakarsak topyekün savaş haline alındığını bize gösterecektir. Peki bu sözden sonra ne oldu hocam? Bu sözden sonra geri çekilmeyi durdurduk. Herkes olduğu mücadele ettiği yerde kanının son damlasına kadar mücadele etti ve dedik ki Sakarya asla geçilmez. Şimdi sonuçlarına bakalım bu Sakarya Savaşı'nın, kazandığımız bir savaş. Evet, Türklerin 2. Viyana'dan sonra geri çekilme işlemini sona erdirdik. Mustafa Kemal Gazi ve Maraşal rütbesi aldı. Gazi unvanı ve Maraşal rütbesi aldı ve düzenli ordu artık taarruz konumuna geçmiştir. Peki dış politikadaki sonuçlarına bakalım, uluslararası sonuçlarına. Yunan ordusunun son taarruzudur. İtilaf devletleri Barış teklifi sunacaktır. Nedir barış teklifi? Yunan ordusuyla düzenli ordunun itilaf devletlerinin denetimine girmesidir. Peki sizce böyle bir ortamda düzenli ordu bunu, meclis bunu kabul edecek midir? Asla. Yine diğer bir sonuç, Sovyet Rusya'ya bağlı Ermenistan, Azerbaycan ve Gürcistan arasında Kars Antlaşması imzalanacaktır. Kafkas Cumhuriyetleri ile doğu sınırımızı kesinlikle kazandıracağız. İtilaf devletleri arasındaki birliktelik sona ermiştir. Fransa Ankara Antlaşması'nı imzalamış, Anadolu'yu terk etmiştir. İtalya Anadolu'yu terk etmiştir ama onlar herhangi bir antlaşma imzalamaz. İngiltere ile esir değişimi antlaşması yapılmış, Malta'da sürgünde bulunan Türk esirler kurtarılmıştır. Ukrayna ile yine dostluk antlaşması imzalanmıştır. Dış politika sonuçları, yani askeri başarı beraberinde diplomatik başarıyı da getirmiştir. Geldik Kars Antlaşması'na bakalım şimdi. Doğu sınırımızı çizeceğiz. Sakarya Meydan Muharebesi'nin kazanılmasından sonra Sovyetler Birliği'ne bağlı Azerbaycan, Ermenistan ve Gürcistan ile meclis arasında imzalanan anlaşmadır. Doğu sınırımız son şeklini almıştır arkadaşlar Kars Antlaşması'yla. Geldik Ankara Antlaşması'na, yine dış politikada TBMM ile Fransa arasında imzalanmıştır. Maddelerine bakalım. Taraflar arasındaki savaşlar sona erecektir. Hangi cephe kapandı arkadaşlar Ankara Antlaşması'yla? Güney cephemiz kapanmıştır arkadaşlar. Ve Güney cephesi kapanırken Türkiye Suriye sınırı Hatay, yani İskenderun sancağı o dönemin ismiyle dışında kalacak şekilde çizilmiştir. Hatay Fransa mandası Suriye'ye bırakılacaktır. Yani nasıl bir statüsü var? Hatay iç işlerinde serbest olacak ama dış işlerinde Fransa mandası Suriye'ye bırakılacak. Ve bölgedeki Türklerin hakkı korunacaktır. Sınırımıza katamadığımız bu bölge bizim tavizimiz midir? Evet. Hatay Misak-ı Milli'den ikinci tavizdir. Yani Batum ile Hatay'ın ortak yanı tavizdir. Batum 1. İnönü Savaşı'ndan sonra tavizdir. Hatay Sakarya'dan sonra tavizdir. Anlaşmayı izleyen iki ay içerisinde taraflar askeri birliklerini geri çekeceklerdir. Diğer bir maddesi. Evet. Şimdi geldik büyük taarruzumuza. Evet, büyük taarruz yapılan hazırlıklarımız var arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz ki 2. İnönü Savaşı'ndan sonra biz bir Aslıhanlar'da ve Dumlupınar'da bir taarruz girişiminde bulunduk. Ancak bu girişim istediğimiz gibi sonuçlanmamıştı. Ne yapacağız o zaman? Bir yıl gibi sürecek bir zaman var arkadaşlar. Sakarya ile Büyük Taarruz arasında yaklaşık bir yıllık bir süreç var. Hazırlıklarımız var. Öncelikle bu hazırlıklar gizli olacak. Birliklerimizi Güney ve doğudaki birliklerimizi Batı cephesine getireceğiz. Tekalif Milli'yi tekrar yürürlüğe koyacağız. Başkomutanlık süresini uzatacağız. Evet, İstanbul Hükümeti'nin işgalci devletlerin cephaneliklerinden cephane kaçıracağız. Sovyet Rusya'dan yardım alacağız ve orduya taarruz eğitimi vereceğiz. Ama dikkat edin, bunların hepsini biz gizli olarak yapacağız. Peki gelişmeler neler? Türk ordusu 26 Ağustos 1922'de Afyon'dan taarruza geçer. Yunanlar büyük bir yenilgiye uğrar. Mustafa Kemal'in sözünü hatırlayalım. Ne der bu yenilgiden sonra? Ordular ilk hedefiniz Akdeniz, ileri sözünü söyler. 9 Eylül'de İzmir kurtarılır. Yunan başkomutan esir alınır. Kurtuluş Savaşı'nda başarıyla sona erecektir. Evet, büyük taarruz net ve kesin bir sonuçtur arkadaşlar. Kurtuluş Savaşı'nın sıcak savaş dönemi bitmiş, diplomatik mücadele dönemi başlamıştır. Yunanların çekilmesi üzerine Türk ordusuyla İngiliz kuvvetleri karşı karşıya gelmiştir. Bakalım İngilizler bizimle savaşı göze alabilecekler mi? İtilaf devletlerinin ateşkes teklifini yine birlikte göreceğiz. Peki ateşkesimizin ismi ne? Ateşkesimizin ismi Mudanya Ateşkes Antlaşması 3-11 Ekim 1922. Evet, imzalanma nedenleri Yunan ordusunun yenilgiye uğraması, İtilaf bloğunun dağılmış olması, İngiltere'nin savaşı göze alamaması ve Sovyet Rusya'nın meclisin yanında olduğunu açıklaması. Peki hangi devletler katıldı? İngiltere, İtalya. Bu iki devlet bizi resmen tanımıştır arkadaşlar. Yani şöyle bir soruyla karşılaşırsanız İngiltere ile İtalya'nın meclisin varlığını resmen tanıdığı gelişme Mudanya Ateşkes Antlaşması'dır. İngiltere, İtalya, Fransa, Türkiye'yi kim temsil etti? İsmet İnönü. Peki Yunanistan? Yunanistan katılmamıştır arkadaşlar. İngilizler davet etmemiştir. İngilizler davet etmemiş, kendileri temsil etmişlerdir. Amaç neden davet etmiyorlar? Galiba oyun Kurtuluş Savaşımızı görmezden gelme. Böyle bir savaşın yapılmadığı imajını verme. Yani Birinci Dünya Savaşı üzerine bir ateşkes antlaşması imzalama gibi bir oyunları var. İngilizlerin oyunu hiç bitmiyor. Peki biz bu oyuna gelecek miyiz? Bakalım gelecek miyiz? Alınan kararlar. Öncelikle Türk-Yunan Savaşı sona erecektir. Yunanlar Doğu Trakya'yı 15 gün içerisinde boşaltacaktır. 30 gün içerisinde de İtilaf Devletleri Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne devredecektir. Arkadaşlar burada şunu bilelim. Yunanlar Doğu Trakya'yı boşaltırken direkt Türkiye Büyük Millet Meclisi bölgeye girmiyor. Çünkü böyle bir durumda Yunanlarla Türkler arasında yine bir savaş durumu ortaya çıkabilir. Ama biz ne demiştik? Zaten savaşları sona erdirecektik. O yüzden Yunanlar boşaltacak, itilaflar girecek ve onlar bize teslim edecek. Ve 8.000 jandarma askeri bulunduracağız barış anlaşması yapılıncaya kadar. İstanbul Boğaz'da anlaşma devletlerinin birlikleri barış imzalanınca kadar varlıklarını sürdürecek. Ama içinde Yunanlar yok, bize devredeceklerdir. Yani arkadaşlar Doğu Trakya, İstanbul Boğazları savaş yapılmadan kurtarılmıştır. Diplomatik başarıdır Mudanya Ateşkes Antlaşması. Peki Mudanya'da kim yok? Osmanlı yok. O zaman ne demektir bu? İtilaf Devletleri Osmanlı Devleti'ni yok saymıştır. Hukuken arkadaşlar. İtilaf devletleri Osmanlı davet etmemiş ve hukuken yok saymıştır. Mudanya Ateşkes Antlaşması ne demektir o zaman? Kurtuluş Savaşımızı tamamlayan diplomatik başarıdır arkadaşlar. Söyleyebileceğimiz bu. Hukuken Osmanlı'da yok sayılmıştır. Evet, ya İstiklal ya Ölüm ünitemizdeki son konumuzdur arkadaşlar Mudanya Ateşkes Antlaşması. Bundan sonraki süreç sınavda sorulmayacaktır. O yüzden biz de ya İstiklal ya Ölüm konumuzu bu şekilde sonlandırmış olduk. Sizden isteğimiz Zoom dersine kadar bu videoyu izlemeniz. Zoom dersinde görüşmek üzere diyelim.